Temel beden kalıbı üzerine bayan askılı atlet kalıbı çalışıyoruz. Bunun için ön bedende yaka oyuntusu ile omuzun kesiştiği bu noktadan 6 santim işaretledim. Sonrasında askı genişliğim olan 3 santim işaretledim. Omuzda bir 3 santim noktam kaldı. Sonrasında yine ön yaka oyuntum ile ön ortasını aşağıya doğru keseceğim. Bu noktada 17 santim işaretledim. Sonrasında cetvelimle ön yaka oyuntumu oluşturdum. Sonrasında bu 3 santim noktayı da kullanarak kol oyuntusunda yine kol oyuntumu işaretledim. Atlet boyu sizin isteğinize kalmış. Geçelim arka bedene. Arka bedende arka yaka oyuntusu ile arka ortasının kesiştiği bu noktadan 7 santim iniyorum. Sonrasında arka yaka ile omuzun kesiştiği bu noktadan 6 santim işaretledim ki bu ölçüm her iki bedenin omzunda aynı olmak zorunda. Sonrasında askı genişliğim olan 3 santim işaretledim. Burada da geriye bir 3 santimlik noktam kaldı. Yine ön bedende yaptığım gibi 6 santim ile 7 santim noktayı cetvelin uygun yeriyle çiziyorum. Yine kol oyuntusunu çizebilmek için cetvel yardımıyla düzgün bir şekilde çiziyorum. Burada püf nokta bir miktar düz geliyoruz. Bu da yaklaşık 1 veya 1,5 santim gibi düz geldikten sonra kafis oyuntumuzu veriyoruz ve çizimimizi tamamlıyoruz.